on Mayıs iki bin yirmi beş Cumartesi günü vakfımızın merkezinde gerçekleştirdiğimiz Anneler Günü özel buluşmasında, Türkiye'nin dört bir yanından acılı anneleri ağırlayarak yaşadıkları zorlukları ve hak mücadelelerini topluma duyurmaya ve adalet arayışlarında onlara destek olmaya çalıştık. Annelerin ağlamadığı bir Türkiye hayaliyle Anneler Günü kutlu olsun.
E, şimdi de e, Diyarbakır'a uzanacağız. E, bir e, kız çocuğu annesi Nazmiye Şen. Hangi kız çocuğu? Diyarbakır'da iki bin on altı yıllarında Sur'da çatışmalar yaşanmıştı. Kürt meselesinin çözüm sürecinin bitmesi sonrasında Sur e, bölgesinde e, çatışmalar yaşanmıştı. O çatışmalarla hiç ilgisi olmayan bir kız çocuğu Helin Hasret Şen o çatışmalarda bir asker tarafından vurularak öldürülmüştü. Ve e, annesi e, konuşacak bize. Helin Hasret Şen öldürüldüğü zaman onun kanının akıtıldığı yere ben gitmiştim. Orada çocuklardan da dinlemiştim. Yerde hala kan izleri vardı e, ve çok büyük bir acı olduğu belliydi. Yargısal süreç ne, ne, nasıl devam edecekti? Çok önemli bir meseleydi. Ülkemizdeki Kürt sorununun bir önemli yansıması olarak Helin Hasret Şen bir Kürt annenin yaşadığı acıları anlatmak üzere Diyarbakır'dan Nazmiye Şen anneye bağlanıyoruz. Nazmiye Hanım, bizi duyuyor musunuz? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sayın Vekilim.
Buyurun. Helin Hasret Şen'in annesi olarak kızınızın katledilmesinden sonra, küçücük yaşta katledilmesinden sonra neler yaşadınız? Bir, e, o günü bir kısaca anlattıktan sonra bir anne olarak yıllardır adliye koridorlarında ve e, yaş, e, yaşadıklarınız, ailece yaşadıklarınızı anlatırsanız seviniriz. Buyurun, söz sizde.
Bu programı yaptığınız için, bizim acılı annelerin sesini duyurduğunuz için sizlere çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Ben Helin Hasret Şen'in annesiyim. iki bin on beş yılında çözüm sürecinin bittiği dönemde on iki yaşında e, kızım Sur içinde hiçbir olayla alakası olmayan sebeplerle kızım katledildi. Sayın Vekilimin dediği gibi katledildikten sonra adalet süreci dört yıldan sonra açıldı. dört yıl gizlilik kararı verildi. Bir evlat acısını anlatmak çok zor. Onun tarifinin mümkünatı yok. Benim gibi evladını kaybeden annelere de buradan sabırlar diliyorum. Sadece kısaca ben şunu söyleyeyim Sayın Vekilim. Biz anneler hem evladımızı kaybettik ve hem cezalandırılan biz olduk.
Hiçbir şekilde evladımızı öldürülenler cezasını bulmadı. Biz aile olarak sadece bizler cezalandırıldık. Bizler mahkeme e, salonlarında bizler adaleti arıyoruz. Küçük çocuklarımız, asker anneleri olsun, hepsi de öldürülenler, e, evlatlarımızı katledilenler, katiller hiçbir şekilde ceza almadılar. Biz anneler cezalandırıldık. Biz adalet istiyoruz. Biz her yerde sessiz çığlıklarımızda boğuluyoruz. Sürekli adaletin peşinde geziyoruz. Ve biz adaleti bulamıyoruz sayın vekilim. Bir anne olarak biz adaleti bulamıyoruz. on iki yaşında katledildi benim kızım. Şu an yaşasaydı yirmi bir yaşında olacaktı. Ve ben onun evliliğini göremedim. Ben onun torunlarımı göremeyeceğim. Hiçbir zaman artık gelmeyecek Helin. Ben şu an e, tekrar o günleri yaşıyorum. Suçsuz, sebepsiz şekilde kızım öldürüldü. Kendimi belki burada ifade edemiyorum. Çünkü benim kullandığım psikoloji ilaçlarım var. Antidepresan ilaçları kullanıyorum artık. Biz ailece, biz artık bir aile değiliz. Yarım bir aileyiz. Her yerimiz eksik. Her anımız eksik. Hepimiz psikiyatri ilaçlarıyla ayakta durmaya çalışıyoruz. Kendimizi bile artık ifade edemiyoruz. O yetenekler bile bizden alındı. Çünkü en büyük haksızlığa biz anneler uğradık. on iki yaşında katledildi ve kızımın suçu olmadığı halde çatışmanın olmadığı bir günde sadece kahvaltı yapabilmek için, sadece çocuklarımın karnını doyurabilmek için gittiğim fırından ben evladımı kaybettim. Sadece bayanların, çocukların olduğu yerde üst üste kurşunlar sıkıldı ve benim kızım hedef alındı. Küçük yaştaki bir çocuk hedef alınarak öldürüldü ve cenazemizi bile alınmasına izin verilmedi. Biz cenazemizi bile uzun bir süreden sonra yoğun silahların arasında komşularım tarafından cenazemiz teslim alındı. Ve bizler e, morga gittiğimiz zaman bile e, sanki hani bizler başkasını öldürmüşüz gibi bizler silahlar, namluları tekrar o cenazede bile bizim başlar, başımızın üzerindeydi. Konuşmamıza bile izin verilmiyordu. Biz cenazemizi bile çok zorluklarla defnettik. Şimdi burada bütün annelere soruyorum, bütün insanlara soruyorum. Cezalandırılan kim? Biz anneler değil miyiz? Biz anneler neden adalet arıyoruz? Biz de bu T C'nin vatandaşı değil miyiz? Biz nedendir? Ben on bire, on bir yıldır yakındır ben her yerden adalet arıyorum.
Her adalet alanında neden ben adalet arıyorum? Ben bunu hep kendime söylüyorum. Ben bir anne olarak neden ben adalet arıyorum? Neden o adalet tecelli etmiyor? Dört yıldan sonra mahkeme açıldı, mahkemeler kapandı, itirazlarda bulunduk. Ve sadece bir katile, on iki yaşındaki bir kız çocuğunu öldüren bir katile altı yıl üç ay hapis cezası verildi ve halen görevinin üstünde. Halen görevinin üstünde. Halen görevini yapıyor. E, şiddete meyilli bir polis. Başka elinden başkası elinin sadece öldürmeden kasten başka bir gencin darp edip burnunu kırma dosyası var. Ve o polis neden hala görevinin üzerinde? Kaç annenin canını yaktı? Biz biliyor muyuz öyle bir şiddete meyilli bir insan neden görevin üstünde ve neden vatandaşların içinde geziyor? Ben bunu burada herkese sormak istiyorum. Neden? Biz anne olarak biz o katilin içimizde gezmesini istemiyoruz. En ağır cezayla müebbet almasını istiyoruz. Ve ben yıllardır, on bir yıldır, yıllardır ben mücadele ediyorum. Benim gibi bütün anneler mücadele ediyor ve biz gerçekten adaleti sağlayamıyoruz. O adalet bize tecelli etmiyor. Benim kızım on bir yıldır kara toprağın altında. on iki yaşındaki bir kız çocuğunu öldürdüler kara toprağın altında ve ben anne olarak, yaralı bir anne olarak ben adalet arıyorum. Benim o çocuğumun hayalleri, geleceği hepsini kara toprağa sığdırdılar. Biz aile olarak da çok kötüyüz. Biz çok kötü süreçler daha da yaşıyoruz. Helin'in acısı, hani evlat acısı zaten tarif edilemez bir acı. Biz onu etimize, kemiğimize, iliğimize kadar yaşıyoruz. Ve onlar gittikten sonra biz daha yarım bir anne olduk. Biz tamamen artık bir anne olamadık ve biz yarım anne olduk. Bugün, yarın anneler günü ve biz anneler, evlatlarımız bize gelemeyeceği için biz anneler kız evlatlarımızın mezarlığına gidiyoruz. En büyük hediyemizi bizden aldılar. Anne için en büyük hediye evlatlarıdır. Ve bu acıyı biz yaşıyoruz. Hani bir adalet bulsa, bir adalet tecelli etse, hani bir ne, zerre de olsa, bir nebze de olsa içimize su serpilir ama o da yok. Onu bile biz acılı annelere çok görüyorlar. Biz daha sessiz çığlığımızda ne kadar boğulacağız ve sesimizi ne kadar yükseltebileceğiz, nasıl yapacağız? Ve o evladımızı öldüren katiller neden sokakta geziyor, neden ceza almıyor? Biz bile bu acılarla biz uykular uyuyamıyoruz.
Babası şeker hastası, kalp hastası, tansiyon hastası. Ben dört yıl önce kalp krizi geçirdim. Sıkıntılarımız var. Yapamıyoruz. Yani tamam yaşıyoruz ama hani bir de yaşamayı bize sorsunlar. Evlatsız nasıl yaşıyoruz? Bir de bize sorsunlar. Sesimizi duyurabilecek miyiz? Gerçekten biz anneler, acılı anneler adaleti sağlayabilecek miyiz? Evladımızı öldürenler elini kolunu sallayarak geziyorlar. Yiyorlar, içiyorlar, tozuyorlar, çocuklarının yanındalar. Bizim evlatlarımızın ne suçu vardı, kara topraktalar. Küçücük çocuklar, gencecik çocuklar. O kara toprağı hak ettiler mi? Neden biz anneler cezalandırılıyoruz bu ülkede? Hem evlatlarımızı öldürüyorlar hem de hem de bizi cezalandırılıyorlar.
Nazmiye Hanım, e, çok teşekkür ederiz. Son e, e, söyleyeceklerinizi e, eklemek için bir dakikanız var. Buyurun, e, e, onu da kullanın lütfen.
Biz anneler gününe artık tamam evladımızı kaybettik ama biz artık başka bir anneler gününe en azından evlatlarımızın katilinin dört duvar arasında çürümesini istiyoruz. Geri gelmeyecekler ama onların onları öldürenler de dışarıda gezmesinler. Biz sadece artık bir acılı anne olarak bunu istiyoruz. Evlatlarımızı öldürenlerin artık insanların içinde gezmesini istemiyoruz. Adalet yerini bulsun istiyoruz.
Peki, Allah rahmet eylesin, Allah sabırlar versin. Hem size hem ailenize yaşadıklarınızı biliyorum. Ailece neler yaşadığınızı iyi biliyorum. Helin Hasret Şen'in yıllardır takipçisiyiz ve olmaya da devam edeceğiz. Ee, sizin hissettiklerinize burada tercüman olmaya çalışacağız Nazmiye Hanım. Çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Ee,
Ben derim Allah razı olsun.
sağ olun. Buradaki tüm anneler de sizin dediklerinizi duydu ve sizi hissediyorlar. Onu da size iletmiş olalım. Ee,
Onlara da sabır diliyorum. İnşallah onların evlatları da kim onlara sebep olduysa inşallah onlar da hiçbir zaman gün yüzü görmez artık.
evet, e, adalet arayan bir anne çocuğunu e, kaybetmiş, e, güzel Helin Hasret Şen'i kaybetmiş e, ama e, ne bir huzura ne de bir adalete ulaşamamış e, bir anne Nazmiye Hanım. E, kendisini dinledik, sağ olsun.